toprakta suyum sen, sen alsan kurur kalırım gülüm senle açamam Senle açamam Bir fidan alsam toprakta suyum sen, sen alsan Kuyur kalırım gülüm Senle sen Senle açamam sen varsa söylenecek necek bir söz sen yadına bırak ben söylerim gülüm sen sadece sus görmedim.

İşte böyle gideceksin salına salına ardına baka baka. Kimi bekliyorsun da bakarsın ardında demezler mi adama? Sen bir gurursuzu sevmedin ki güzelim ki gelsin ardından. O asilce sevdi ve asilce gitti. Yaptığını çekeceğinden kuşkun mu vardı da şimdi elem içinde ağlarsın? Görünen köy misali var mıydı gerek kılavuza? Şimdi yerli yersiz ağlama vaktidir. Çevrenin ne yapacağım diye sorma vaktidir. Alacağın cevabı ben söyleyeyim güzelim. Bilmiyorum diyecekler. Kimin gücü yeter ki zamanı geri çevirmeye? Öyleyse sen sadece susmayı dene. İlk gittiğin gibi güçlü sansınlar seni. Bu beni daha mutlu eder. Bir çaresizim mi sevmişim dememem için Sen öyle olmasan da ve ben bilsem de sen güçlüymüş gibi yap Şimdi hoşça kal deme zamanı Ama sen hoşça kalmayı hak etmiyorsun Sevmenin ve sevilmenin hakkını verebilenindir o Sana söylenecek tek bir sözüm var Bu ömrü sevgiye hasret mecnun misali yaşaman Dileyim güzel olsa yüreğim Her tel sen olsan Koparırım o yüreği Yine aramam seni Yine aramam seni Tel tel olsa yüreğim Her tel sen olsan aram seni asla söylemeyecek bir söz sevgi adına bırak ben söylerim gülüm sen sadece git gömledin vefasızlar vefa gömezler biri